Herkese selam arkadaşlar. Bugün egzoz deliği, egzoz deliği ne ya? Üstteki yazıya baktım. Galericilikten devam ediyoruz. Normalde E S çekecektim ama çekemedim. Boşverin ya. Şimdilik bununla idare edelim. Yarın E S gelir. O araba çıktı lan tekte. O bir milyar çıksaydı var ya. Bizde gele gele bu gelir ama. sekiz bin beş yüz tamam al. Siktir et. Şunu açak. Para gelsin oğlum, para para. Oğlum R C bin R C bin. Bir tık gitti amına koydum. Al. Oğlum ya. Aç bunu da. Her türlü araba gelecek ama ne gelecek? Oğlum, oğlum Bugatti'ye gitsene lan. Amına koyayım. dört bin bu da. Sik sik arabalar geliyor. Devam edelim ya kaldığımız yerden dur. En son ne yaptığımı diye sorarsanız inan ki hiç hatırlamıyorum. En son üç gün önceydi. Yani. Siz onları görmüşsünüz de ben onları tek bir günde çektiğim için. Ne yapmıştım lan amına koyayım hakikaten. Kendi arabam vardı, onu sattım. Hatırlamıyorum, dur ofise gidip bak amına koyayım. Arabam yok. Yeni aldıklarım var. Hakikaten arabam yok. Yoktu değil mi lan inşallah, inşallah yoktu. Var ya, varsa bir de yok çıktıysa. Bugün ne var? Şu basabilsek lüks arası. Siktir et, bugün çöpten bir gün olacak. Bin şu ikisine. Şunları alalım yerimize. E, çok kötü değil. İdarelik bir araba amına koyayım bu da. Ben dur bir şeyler yapacağım bu oyunda. Yeter artık. Gelişik şu tahtaları kaldırmak istiyorum ben ha. Ya az da olsa kaldırayım yarısını. Arabayla geçerken kaza yapacağım diye götüm şey oluyor. E arkadaşlar nasılsınız? Eğer çekecektik korku videosu çekemedik çünkü o amına kodum parası toplanmıyor tek seferde. Neyse çöpe çarptık. O sekiz bin, bu dört bin. Tamam, çöpleri alayım önce. Ben bunları yapayım sonra başlayalım. Bu iki müşteri bir anda geldi. Biri dört bine gitti. Ben bunu on bine koydum ama içeri girdi lan direkt. Konuşalım. Gel bakayım abi. Selam selam, nasılsın? Haydi on bin. Aslında bu araba dört bin. O yüzden direkt sen de tamam ya. Pazarlık ya, sat sat. Sonra sonra. Gel. Kanka kanka nereye? Satayım. Orospu çocuğu.
Keşke ilk ona gitseydim. Keşke ilk ona gitseydim. Durun. Tam zamanında iki müşteri geldi. De sen buradan içinden geçti. Bunları kaldırmanın yolunu arıyorum bu arada. İki tane var. İkisiyle konuşak. Sen ne kadar almayı düşünüyorsun bak.
Ben de Serap.
Oğlum reklamlar deli eder. Tam yanlış zamanda reklam çıkıyor ya. Düşünüyorum. Aynı fiyatı olabilir dedi bu arada. Bu ne diyor? Bakayım. Abi aynı fiyat dedi aslında. Ona direkt satsam mı? Onu satayım ya. Öbürüne satacağım kanka, kusura bakma. İlk ona baktım, yazıktır. Sen siktir git başka yerden satın al. Düşünmem lazım. Sonra. Kanka kusura bakma, sen bir dahaki gelişinde daha güzel araba getirirsin. Gelirsin. Vallahi elimden gelen bir şey yok. Aynı fiyat diğer ilk kişiye satmam gerekir. Birine bakayım dedim. Keşke bakmayıverseydim. Bugün açık arttırma var. Mahalleye gidelim oğlum, mahalle en iyisi. Mahalle. En kötü güne denk geldik bu arada. Durun. Arkadaşlar bu markasını söylemeyeceğim. Bunu almayı düşünüyorum ama hasarlı yerlerine bak. Ön kısım hasarlı. Üstü de hasarlı. Arka kapı vurmuşlar amına koyayım. Arkadan girmiş. Bu taraf da hasarlı. Tamam amına koyayım, bir konuşalım. Dediğim yerler hasarsız çıkıp diğer yer. Yok la, arka tarafta tutturduk biraz. Ekspertiz yaptırayım mı lan? He? Markası neydi? iki bin yirmi. Bu ayarları biz düzeltemiyoruz ama bu. Düşünüyorum, durun durun. Alayım. Çünkü bilmiyorum ama dışarıda yağmur yağıyor. İnşallah elektrik gitmez. Tek korkumuz oldu. yirmi sekize ver gideyim. Şimdi bu fiyat. yirmi dokuz derim, çıkmam. Buna göre. Yanlış şeye tıkladım. Haydi bu son teklif. beş yüz eklerim. Bunu da düşünme. Orospu çocuğu yolda salladı salladı gel.
Siktir git orospu evladı seni. Siktir ya. Ya onu alacaksın, daha tamir ettireceksin yani. Neyse bugün verimsiz bir gün geçecek ha, söyleyeyim ben. Oğlum, oğlum hiçbir yerde araba bulamadım ya. Geldim açık arttırma vardı. Gel de buraya gel. Bak, kapı tasarla yirmi altı bin. Başladı mı? Amına koyayım. Tamam ya, almayacağım. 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 Ben araba koyunca bu kadar hızlı artmıyor. Sikikler. <laughs> Ben gittikçe sinirleniyorum. Eee tamam haydi diğerine geçecek artık. Al al senin olsun. Orospu. Valla bak. Haydi. Haydi okey. Okey. Devam ediyoruz. Oğlum reklam çıktı ya. Bu oyun yapmış, reklam yazacağız artık ha. Tamam satılsın. Siktir git. Bunu alayım mı lan? Bir sonraki araç. Deneyeyim ilk başta. Aldım. Dım. Dım. Aldım. Ha siktir. Abi bu ne amına koyayım? Yok artık. Sikse alamazdım ki zaten. Neyse B V M var artık. Şu andakinin de tadı yenmezdi amına koyayım. Bakayım. Ben almadım galiba. İnşallah ben almışımdır ya, yazmıyor. Ben almadım. Hayır. Orospu çocuğu. Otur dur otur diğer. Otur. Lan ananı sikeyim. beş yüz. Bu arabaya. Ebenin amma. Kanka ne yaptın? Götümüzden siktiler. Ha siksileydi ay. Yok artık oğlum. Yap bir milyon yap yap. Yap amına koyayım. Rahat ulaşamayacağım para. altı yüz altmış beş bin. Yok artık ebeni sikeyim. Kanka ben ilk turda eğleneceğim. <laughs> Deneyeyim mi lan buna? Yo yo yapmayacağım. Sırf bir araba alıp seni ben alacaktım. Doğru bir çocuğu nasıl arkamdan gelip almışsa. Bu ne ya?
Durun. Devam edelim arkadaşlar. Bugün araba pazarı açık, sonunda araba alabileceğiz ha. Bak ya kaç saattir Allah ne, ne çekiyoruz amına koyayım. Oğlum. Eski zamanlar eskide kaldılar. Bak şimdi şu Tesla'nın fiyatı. İş taklamakla da atmamış ki amına koyayım. altmış. Ben bunu tamir ettirsem altmış beş. Bir de bakayım şunlara bakacağım. Kaç tane araba alabilirim ben buradan. Boyalı boyalı sıkıntı ya. Oğlum takla attırsaydın keşke arabaya. Ne boyalı? Alabiliriz, alamayız değil. Bu da seksen dokuz. Şuna son kez bakacağız. Bitti. doksan beş olmaz. Şu bekle ya, Tesla'yı alak önce amına koyayım. Abicim ver şu arabayı bana. Pazarlık yapak mı lan? Ya da ekspertize götürek mi? Bu da çok boyası var, taklası var. Pazarlık altmış. altmış işte. Sonra altmış. Aa iki bin lira kar ettim. İnşallah şey yapmıyordur ha. Götlük yapmıyordur. Şunu da al. Gel. Bir tarafı boyalı ama. seksen dokuz. Senin amına koyayım o zaman. seksen dokuz diyor ya, ondan dolayı biraz cömert olmaya çalışacağız. <laughs> O sıra altı deyip. Of, düşünmem lazım. seksen yediye aldık. Ay indiriyorum amına koyayım. Araçları böyle. İndirdik, bu aracı da alalım lan. Dur bunu biz direkt şey yollayalım. Yolladık. Aa dur bir dakika. Ya iki araçı nasıl götüreceğim? Ya tamam. Gel baba gel. Bir etrafa bakıyorum, daha iyisi var mı? Bina bakmadan onu almak yakışmaz oğlum. iki yüz diyecek şimdi tak diye. üç yüz. Dedim amına koyayım. Alırım aslında. Bir kerecik R C'yi kullanak mı şu? Amını sikeyim, bende toplanıyor. elli yedi. elli yedi değil kardeş ya.
elli beş gibi bence uygun. iki bin lira da cepte tamir parası gibi bir şey düşün. Dedim. Tes ya seni sürerdim. Süreceğim de ama ananı sikeyim. Amanı sikeyim ya. Hayır hayır hayır. Bunu bırak bırak. Bırak. Salak salak. Çekici çağır. Hangi? Bende B M W mi var? Yo. Ananı sikeyim <laughs> almışım. Şunu. Arabayı çekiciye ver ne demek? Çık tamam. Gitti. Benim B M W'm varmış amına. Ama niyeyse benim haberim yok. Nerede bu orospu araba? Oğlum şu sessiz ya. Rahatça benim sesimi duymuyorsunuz araba o ses şey. Bak bu sesi oh, mis gibi amına koyayım. Ama sesli araba daha güzeldir. Kanka kanka ananı sikeyim ya. Siktim önünü. <laughs> Sıkıntı yok. Daha yeni aldık. <laughs> Zaten tamirciye girmek zorunda. Of of of. Ne güzel araba. Kanka çarpma. Ananı sikerim. Ananı sikeyim senin. Aa nereye gitti? <laughs> Geldi lan. Nereye gitti amına koyayım? Benim B M W nerede? Ya bana diyorum B M W var, B M W yok. Bu araç nerede? Ben sana onu sorarım. B M W nerede amına koyayım? Aklıma bir yer geldi de dur dur. Bir şununla konuşayım. Komik olur. Yap şunu iki saniye abi, benim hızlı gidip gelmem gerek. Şu arabayla git. Onunla git onunla. Zaten onu da buraya sokacaksın. Hakikaten oradaysa siktir. Çekeyim mi lan? Yürüyerek gideyim daha mantıklı. Hem görürüm. Neredeydi? Unuttuk değil mi lan burada? Burada mı unuttum? B on iki değil. Ben B bin amına koyayım. Arabamı unuttum. Arabam tamir edildi. Kendi arabamı burada unuttum anasını satayım. Ama işte benim adım yazmıyordu dedim. Benim değil o zaman.
Abi yok artık. Neyse iyi ki şeyden baktık, yoksa ben bunu görmezdim. <laughs> Şu an tertemiz bir araç. Sikerim ha, çarpmayın. Tabletten bakmasam amına koyayım. Siksem bulam. Ağaca da girme. Hiçbir yere girme. <laughs> Oğlum sen hayırdır? Tamam. Tamam tamam. Tamam götüm kaşındı, yavaşla. Götüm kaşındı, onu ben de fark ediyorum. Oy oy oy. Bu aracın bir şey yok değil mi abi? Getir şunu. Bin amına koyayım. Evet çık şöyle. Dura. Arkaya gidip şey yapma. Bu aracın nesi var abi? Konuş. Ön sağ çamur. Bu boyayı da şey yapıyor değil mi lan? Neyse tamam. Ben şunları şey yapayım. Of mis gibi araç amına koyayım. Kaç aldığımı hatırlamıyorum. Geç geç hızlı gel. Çarparsan sikerim, o kadar bekliyorum. Ya ben bunları şu dur amına koyayım. İn şuradan. Anasını siktim. Devam ediyorum. Bu arada şu tahta nasıl kaldıracağız? Kır amını sikeyim, kır. Şu nasıl gidecek ya? Siktiğimin tahtası. Çıkmıyor, çıkmıyor anasını sikeyim. Bırak. Bırak şu elindekini bırak, ananı sikeceğim. Dur bir telefonla. Evet yapamayınca <laughs> çaresizlikle yapamadım. Hayır yapamadım. Bu arada tamir oldu mu? Olmuş. Ben fark etmemişim. Şimdi şu B M W'de bir şey yok diye biliyorum. Varsa sikeyim. İnşallah yoktur. Usta nasılsın lan? Sonunda bitti şu. Bin. Sessiz mis gibi araç amına koyayım ya. Şöyle bir tane Mac Porsche olacak. Kanka dur. Ha. Freninizi sikeyim ya. Sizle kesin kaza yapılır. Böyle fren sistemi mi var amına koyayım? Ben bunların hepsini içeri alamam ki.
Kesinlikle seksen alamam. Ben bunları düz park etmek istiyorum şöyle. Şşş. Kanka bir şey diyeceğim. Keşke düz park etmeseydim. Dur geri çevir şunu. Tamam şöyle kalsın. Keşke düz park etmeseydim. Sonra Tesla'yı ilk iki iki satacağız galiba, amına koyayım. Sığdıramam ki. Ben yapamam. He, araba çalışmış, benim haberim yok. Sessiz amına koyayım. Şu şöyle köşeye getirip yanına şey sokarız aslında. Amına koyayım. Heh. Ama fotoğrafları önceden çekek. Yoksa olmayacak, durun bak. Şimdi işin asıl olayı geldi. Bu arabayı bizim içeri sokmamız gerek. Ama ama ve lakin ben bunu sokarken Tesla'ya ya da arkadaki şu sik tipin aracına zarar vermek istemiyorum. Bunu korka korka götüm titriyor. Tamam basit amına koyayım. Şunu da fotoğrafını çek. Sonunda bu arada eski araca binmeyeli bayağı olmuş ha. Şunla bir de ananı sikeyim senin ya. Şunla bir daha eski günlerin hatırına bas amına koy. Oh be, şu aracım var ya hızına şeyine kurban ananı sikeyim. Tamir edilecek zaten, sıkıntı yok. Fazladan bin lira. Ne yine? Kanka. Altıma sıçtım. İkisi. Olmadı ya. Ee, olmadı. Kanka en kötü yere denk geldim ya. İşe araç gelmez. Tamam. Sen dur burada. Sonunda bir tane araç fazla. Uyu şurada uyu. Full zarar etmişiz. <laughs> üç arabamız mı var? Yalan dört. Ben de üç zannediyordum. Dur. Oğlum şunu tekrar satmayayım mı versem? Acaba. Bak şu an içime ne kaldı ha. Zora gelince direkt satacağım ama. Mis gibi amına koyayım. Kanka. Bir şeyin içine girme.
Bir şeyin içine girmesin de. Yarış yapmak isteyen yok mu amına koyayım, ben bununla tekrar yarış yaparım. Hadi bakalım. Daha bunu tamir ettireceğiz amına koyayım. Birazdan duman çıkmaya başlar. Şuraya yine geldim. Eskisi gibi. Kanka nasılsın? Gel. Gel. Teşekkürler. Siz yok oluyorsunuz. Aslında mantıklı yapmış. Konuş ne? Ay çok şey var hala içinde. Pompayla niye konuşuyoruz amına koyayım, ben ona mı pompa? Durun. Ben şu an düşünüyorum ama bilmiyorum ya. Arkadaşlar satayım mı satmayayım mı? Sat ya da satma biçimiz. Şunların fotoğrafı çekildi galiba hepsini. Galiba bir bakmak istiyorum. Kanka yanlışına tıkladık. Aynen de çekili. Ben şunları bir şeye koyayım. Açık arttırma var lan. Merak ettim, gidip bak şey yapayım mı lan? Durun bir. Ya da yapmıyorum amına koyayım ya. Bunları tamir ettirdim, şey yaptırdım. Ben burada daha pahalıya satarım. Şu bilgisayarın kasası bile yok ama. İşte durun. Ya arkadaşlar, bu videoyu burada kapatacağım. Satamayacağız. Bunları sonra satacağız. Oğlum kaç tane var? Şöyle yapak. Şunu çekeyim mi buradan? Dur bir dur. Sen en yanlış yerde duruyorsun. Bekle. Videonun orospu çocuğu. Dur dur dur. Senin ben ananı sikeyim. Devam et. Oğlum ekran hareket etmiyor. Gir. Her dakika bir şöyle devam et. Dur şuna. Basmıyor abi. Şu eski şöyle yapak. Videonun giriş kısmını ayarlıyorum izle. Niye böyle bir şey yapıyorum? Dur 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 dur. Ben onu görmedim. Ben onu görmedim. Gerekirse şu aracı hasar veririm ama ona vermem. Böyle onun fiyatı bir mi amına koyayım? Biri yirmi, biri elli. Hepsini temizleyeceğiz.
Ben iki saniye yapayım durun. İşte arabalar. Eski aracımı geri aldım. Eski araç şurada. Bu ve bu. Öbürü en arkada. <laughs> Bir tane daha alacaktık ya. Şu köşeye koyak. Niye? Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar da. Son bir şey yapacağız. Yarış. Bir, galiba benzine yine para ödedim. Bu aracı satmayacağım yine. üç tane araç var oğlum. Her birini yüzden satmayı başarsam yeterli zaten. İkisi yüzden satsam yeterli amına koyayım. Diğeri elli. Sen sıçtın. Şimdi sen benimle kapışacaksın oğlum. Arttırak ya. Yarış. Acemi ya. İnşallah hata yapmam. Hata yapmayacağım. yüz lira zaten bir şey olmaz da. Gel oğlum gel. Gel. Ananı siktim senin ben. Sen kimle kapıştığını biliyor musun? Ben durdum. Dur oğlum. Çık. Kalktık. Hop. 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 Atla. yüz kırk dokuza geçtim. O da gelsin bir. He. yüz kırk dokuza geçtim on saniye içinde. Paslanmışız. sekiz saniyede geçeceğiz. Biz on saniye. Paslanmışız lan. Hem de ne paslanma. Dur, güzel araç yarış yapmaya yeri yok mu ya? Durun. Bir tane daha yarış için adam arıyorum. Bekleyin. Seni sikeyim. Niye çarpıyorum? Senin de av... Küfür etme artık. Yeter. Çok ettim. Lan aklıma geleni yapayım dur. Pişman olacak mıyım? Kesin. Nasıl çarptım lan? Kesin yapmak istediğimi çok kişi anladı. Ya da hiç kimse anlamadı. Çok merak ediyorum. Hataysa hata ya, siktir et. Benim araç zaten. Kanka bas. Çık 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 haydi. İnşallah birine çarpmam. Neyse tamam. yüz lira. Keşke daha hızlı gidebilseydi ya. Olmadı. Eğlenme, eğlenceli değildi o kadar. Ananı sikeyim. Ama bu eğlenceliydi mesela. Kanka ne oluyor? Arabanın her yerinde hasar var şimdi amına. Yarış var mı yok mu diye baktım, etrafta hiç kimse yarış yapmak istemiyor. İstemiyor. Evet istemiyor. <laughs> Kim çöp attı? Kim çöp attı? Hangi orospu çocuğu geldi çöp attı? İşte çöp işareti çıktı ya.
Bunu buraya koydum bu seferlik, haydi. Arkadaşlar bu video bu kadar da. Biraz sıkıcı geçmiş olabilir. Kusura bakmayın. Diğer videomuzda E A S olacak. Sonra tekrar bunu gelip dört arabayı satacağız. üç üç ne dördü? Bunu satmayacağım. Şu B M W çıktı ya, bizi kurtardı. elli, elli gibi satsam yeterli onu. Çöp almaktı. Ne kadar zorluk çektim. Nasıl ya? Çöp bitmemiş. Nasıl ya? Bitmiş diyor. Ya ben bitmiş gibi görüyorum. He. Oğlum amına koyayım, yoldan geçen buraya kola şişe şey mi atıyor ya? Bu yoldan geçeni yakalar. Arabalar kirleniyor kendi kendine amına koyayım. Neyse bu video bu kadar da. Ben burada bitireyim. Ve bye.